Bismillahirrahmanirrahim. İmam Gazali'nin Kalplerin Keşfi adlı eserini okumaya devam ediyoruz. Aşk konulu bölümde, 10. bölümde şöyle devam ediyor. Üç şeyden kendini kurtarmaksızın şu üç şeyi iddia eden kimse aldanmıştır. Üç şeyden kendini kurtarmaksızın şu üç şeyi iddia eden kimse aldanmıştır. 1. Dünyayı sevmesine rağmen Allah'ı zikretmekten lezzet aldığını söyleyen kimse. 2. İnsanları pohpohlamayı sevdiği halde amelde ihlası sevdiğini iddia eden kimse. 3. Nefsinin burnunu kırmaksızın Allah'ı sevdiğini ileri süren kimse.